Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkın'da neler oluyor arkadaşlar? Yalı Çapkın'ın yepyeni 15. bölüm kamera arkası görüntülerimiz geldi. Hemen sizlere de bölüşmekteyim. Hiç görmediğiniz kamera arkası fotoğrafları sizlere sunuyorum arkadaşlar. En son görüntüleri hemen sizlerin karşınızdayız. Yalı Çapkın'da neler yaşanıyor? Yepyeni kamera arkası fotoğraflarıyla sizlerin karşınızdayız. Yeni fotoğrafları kaçırmadan izlemek için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yepyeni fotoğraflarımız gelecek Yalı Çapkın'dan. Beni izleyip kanalıma abone olursunuz sevinirim. İyi seyirler arkadaşlar. Teşekkür ederim.